Gelen son dakika haberine göre bir süredir kanserle mücadele eden tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Metin Çekmez kanser tedavisi gördüğü Aydın Atatürk Devlet Hastanesi'nde yaşamını yitirdi. Daha önce sayısız projede rol alan usta oyuncu Metin Çekmez bir süredir mücadele ettiği kansere yenik düştü. Türk tiyatro severlerin ve TV izleyicilerinin pek çok ünlü yapımdan tanıdığı tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu olarak Aydın Atatürk Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınmıştı. Çekmez'in durumunun kötüleşmesiyle bugün sabah saatlerinde hayatını kaybettiği öğrenildi. Tiyatro kariyerine 1962 yılında başlayan Metin Çekmez daha sonra pek çok sinema ve dizi ile ekranlara gelmişti. Usta oyuncu özellikle rol aldığı Süper Baba, Binbir Gece, Adını Feriha Koydum gibi projelerle biliniyordu. Metin Çekmez kimdir? 26 Temmuz 1945 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Metin Çekmez, aynı zamanda Yeşilçam oyuncusu Dinçer Çekmez'in kardeşi olarak biliniyor. Eğitimini gazetecilik üzerine aldı. Fakat oyunculuğa olan merakı dolayısıyla bu alanda kendini geliştirdi. İlk oyunculuk deneyimini 1962 yılında Hamlet adlı tiyatro oyununda sahneye çıkarak yaşadı. Kendi tabiriyle dizi film sektöründe alaylı olarak yetişti. 1970 yılında İstanbul Şehir Tiyatroları'nda kadrolu oyuncu oldu. 1972 yılında Tatlı Dillim, 1973 yılında Yalancı Yarim, 1984 yılında Atla Gel Şaban gibi birçok sinema filminde rol alan Metin Çekmez, 1993 yılında Süper Baba, 2006 yılında Binbir Gece, 2012 yılında Adını Feriha Koydum gibi çeşitli televizyon dizilerinde boy gösterdi.